Tayland Larn Adası'nın en kuzeyinde bulunan plajdayız. Adanın genelinde yoğun olan köpek popülasyonu kuzeydeki plajda yoğunlaşmış. Bu plajdan da sürat tekneleriyle direkt Pattaya'ya dönebiliyorsunuz.
Bugün Tai Yai plajına geldik. Ee, bizim dördüncü plajımızdı bu. Burası da yine küçük. Suyu çok berrak. Suyu ılık, soğuk değil. Ee, burayı da sevdik. Burada hoşumuza gitti. Buranın sorunu sadece tek bir tesis var burada. Bu tesiste de fiyatlar birazcık normale göre pahalıydı. Ama yine de tabii ki Türkiye'deki plajlara göre çok çok ucuz. Ee, bir de burada çok fazla köpek var. Bir şey yapmıyorlar. Hepsi uysal. Ama ben on on iki tane köpek görüyorum. Şu anda başka yavrular falan da var. Tayland'ın ve bu adanın da en büyük sorunlarından birisi bu köpekler. Bu köpekleri kısırlaştırmaları gerekiyor. Çünkü her yerde köpek, adım başı köpek var. Yani bizim başımıza bir şey gelmedi ama köpekler toplu olduğu zaman saldırgan olabiliyor. Ee, bizim gördüğümüz tek sorun o. Onun haricinde her şey güzel.
Plajdan adadaki otelimize dönerken bizi bu servis aracıyla karşılamaya geldiler.
Bu motosikletleri galiba sonradan kendileri bu şeyleri takmışlar. Zaten ahşap oturma yerleri var. Ee, bunlar böyle fabrika çıkışı değil kesinlikle. Kendileri yapmış.